Evet arkadaşlar, ben şimdi buraları mis gibi yaptım. Kahvaltıyı çekmeyi unuttum. Hazırlarken çekmiştim. Çünkü o sırada videomu yüklüyorum ediyorum derken şarja taktıydım. Kahvaltıyı çekmeyi unuttum. Her neyse, buraları mis gibi yaptık. Bugün biliyorsunuz ki misafirlerimiz geliyor. İsmail abi gelecek, kuzenim eşiyle birlikte. Şöyle but çıkarttık. Annem bununla güzel değişik bir tarif yapacak galiba. Menü olarak da brokoli almıştık. Onunla ben böyle patatesli brokoli graten yaparım dedim. But, pilav tarzı bir şey. Annem orada değişik bir şey yapacakmış. Tatlımız da var, çorbamız da var. Bu şekilde bir menümüz olacak. Ama şimdi biz pazara gideceğiz. Bugün cuma bu arada. Hayırlı cumalar. Pazara gideceğiz. Gitmeden önce de şu bezlerimizi de bayağı bir şimdi kullanıyoruz. Ben normalde günlük de kendim 2-3 günde bir şöyle çamaşır şeyine yatırıp, yani tozuna yatırıp şeyleri, bezleri güzelce şöyle bir temizliyorum. Şimdi dün falan da böyle çay may dökülüyor, ediliyor derken bunlarla silerken bayağı böyle bir kirleniyor.
Onun için gitmeden de bunu da böyle kaynar suyun içine koyayım deterjanla dedim. Biz gelesiye kadar, ay dur elim yandı. Biz gelesiye kadar bu da mis gibi olur. Hemen güzelce yıkayıp kalorifere asarım. Ondan sonra da kullanırız. Bu şekilde bakalım. Ben şimdi bir iki dakika hazırlanayım. Ondan sonra pazarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz böyle hazırlandık. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Şöyle kendimi çekeyim dedim. Kaç gündür kendimi hiç çekmemişim. Onu fark ettim. Çünkü böyle dışarıda orayı burayı çek derken kendimi çekmeyi unutuyorum. Şimdi bugün birazcık annemi de çekeyim sizlere. Dün annemi görmediniz siz hiç.
Tabii tabii hiç görmediler beni.
Bak <laughs> özlemişlerdir seni eminim. <laughs> Evet, bu arada yok bıkmadılar.
Bıktılar benden bu arada, bıktılar.
Senin sayende Fatma ablamı da görüyoruz. İyi ki çekiyorsun yazmışlar hep. <laughs>
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Sevgili kızımın sevgili takipçileri. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazilet hepinizin üzerine olsun inşallah arkadaşlar.
Kedisini aldı.
Sevgili kardeşlerimiz, sevgili arkadaşlarımız. Evet bugün Cuma günlerden. Cumanız mübarek olsun inşallah. Rabbim bugün Cuma'da yapılan ve kabul olunan duaların aralarına bizim dualarımızı koyuversin. Rabbim gönlümüzde ne sıkıntımız, derdimiz varsa inşallah dualarımızdan onları kabul ediversin arkadaşlar. <coughs> Ben hala rahatsızım ama iki gün önce dünkü gibi değilim mesela. Bugün daha biraz iyiyim.
Evet.
Kaç gündür çok kötüydüm gerçekten. Sesim biraz epey bir düzelmeye başladı. Zaten sesim ve boğazımla çok kötü oldum. Bakalım bu sabah da Özge'nin dediği gibi kahvaltımızı yaptık, kalktık. Dün akşam şeyim vardı, dayımın kızı vardı. Oturduk beraber bayağı bir sohbet, muhabbet saatlerce. Bugün de işte dediğim gibi pazara gidiyoruz Özge'yle. Özge'nin zaten son pazarı artık.
Bugün son pazarım.
Çıkan hafta gittik ama fazla gezemedik, İstanbul'a gideceğiz diye.
Orayı gezmedik. Şeyi gezdik. Köylü pazarını gezdik.
Şey çekiyorsun, kafamı yarım çekiyorsun, güzel çek beni.
Ha, pardon. Bir an elim ağrıdı.
Öyle çirkin çıkmayayım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, Özge mutlaka size pazar çekecektir herhalde.
Aynen pazarı çekeceğim. Birazcık. Oraları seviyorlar çünkü.
Bir de ben çok teşekkür ediyorum.
Öyle vloglar.
Gerçekten yorumlarınızın aralarında. Özge diyor ki anne hep sana yorum yazıyorlar. Anne hep sana yorum yazıyorlar.
Evet. <laughs>
Seni çok özlemişler diyor. İstanbul'dan da ablamın kızı diyor ki Fatma teyze gerçekten seni çok özlemişler. Sana çok yorum yapıyorlar.
Evet.
Mesajlar atıyorlar. Görüyorum ben de okuyorum diyor. Allah razı olsun arkadaşlar. Güzel bakan güzel gör diyorum her zaman. Allah inşallah birbirimizi güzel görenlerden eylesin.
Amin. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz inşallah.
Hava da bugün şansımıza çok güzel. Yani dün de güzeldi. Bugün de güzeldi. Geldiğimiz günden beri hep soğuktu. Ben arkaya geçeyim anne. Ben arkayı beğendim bu arada.
Ben de çok beğendim mi?
Güzel duruyor. Süt mısırı ha. Dönüşte alalım ya da şimdi mi alacağım? Dönüşte bu taraftan geçeceğiz ya. Seçenek daha çok. Aa, şu mantara bak. İstiridye. Buradan dönüşte geçeceksek sen bilirsin.
Bir şey de alacağız ya.
He, o zaman dönüşte bunlardan alırız.
Araba tam buranın sonunda bak. Giyim pazarı sonunda.
Evet, nereye? Hoş geldin.
Abla markalar abla. Çanta dünyası abla buyurun.
Bu araba boştu. Araba koyuyordun ya buraya. Buradan oraya.
Yeni yeni modeller abla.
Daha değişik o. Şuraya getir.
Şuraya girelim. Kepçeler ne kadar?
50 lira. Küçükler 40 lira.
Ben şöyle birer tane alayım ya.
Ama şimşir de var istersen.
Efendim?
Şimşir kaşığı da var.
Ay ama çok güzel değil mi?
Geçen de çok beğendim.
Aa, şu rengi çok hoşuma gitti. Alsam mı ki? 150.
İki tane alacağım. İki tane yastık var ya. He? Nasıl mı götüreceğim? Sadece kılıf kız. İçi var ya bende. Değil mi? Hangi şu renk hoşuma gitti sanki. Benim evime şimdi bu uyuyor. Benimkisine bu uyuyor. İki tane şundan alayım.
Ya senin olduğunu bilirdim ben de. Ya seni bir daha nerede geleceğim abi.
Çok güzel. Azıcık ben çekeyim arabaya. Şu şey var burada.
Daha iyi.
Şöyle 400 TL'lik falan olabilir.
Tamam o zaman. Koyabilirsin. Allah olsun.
Buran herhalde değil mi? Buradan kapı. Bir bak bakayım olmuş mu?
Kestane nereden geldi?
Gel gel gel. Gelsin. Nerede değil?
Burada ilk girişteydi. Hemen bu sıradaydı.
Ben 4 lira aldım, 4 gündür yiyorum, karıp da yani.
He.
Burada ne ay ne biçim lan sen bir telefonları niye aldın o yazmış o da.
Ha öyle mi?
İşte bir şeyler yaz.
Ama var buzdolabında daha.
O bizimkiler değil, o ondan değil ya.
Ha.
Ondan diye aldım, ondan da aldım. Nereden aldın?
Bu sıradaydı. Ya bu sıra ya şu sıradaki teyzedeydi. Şimdi görürüm dur. He? Aynen.
Ya böyle parayı alacağım ya.
Gülay.
Biz eve geldik çok şükür. Pazarda bayağı dolandık. Sonra çarşılara gittik. Çünkü geldik geleli çarşıya çıkmamıştık. Ben şöyle birkaç bir şeyler almak istiyordum zaten. Kıyafet artık geçmiş ya. Eskisi kadar ben kıyafet alışverişi hiç yapmıyorum. Tabak çanaktan da sıkılmışım. Hiç hani bakıyorum ama önceden ne kadar çok oluyordum. Annemden gizli gizli koyuyordum çantalara. Sonra hep arabayla geldiğimiz için ama hep arabayla götürmesi kolay oluyordu. Hoş ben uçakla gelsem de hep bir sürü şey götürüyordum. Artık o hevesim de gitmiş. En çok heveslerim baharattır, <laughs> bilmem neydir, ev içi. <laughs> O tarz şey seviyorum. Şimdi şöyle size aldıklarımızı göstereyim. Sağ olsun babam alıverdi. Aslında ben alacaktım bunları ama baktım girmiş kasaya ödeyivermiş sağ olsun. Bu pirinci annem aldı kendisine. Burada şimdi pirinç hani pilav yapmak için. Evet, burada çünkü yoktu şimdi diye böyle az bir şey aldı. Mısır unu almış annem. Anne aslında ben şeyde alacaktım.
Ne?
Sen mi götürsün onları? Anneannem gilde miydi?
Şey, Değirmenden alacağım.
Mısır. Ha, değirmenden az bir şey göcemece almak istiyorum ben. Doğru, bu sene mısır yoktu çok.
Değirmenden alırım ben.
Tamam, öyle yaparız. Şöyle kajun baharatı aldım. Çünkü bunu çok beğenmiştim. Almanya'da maalesef bu yok. Şöyle iki paket ben aldım. Bir paketi annem aldı. Sebze çeşnisinden aldım bir tane kendime. Bu da annemin. Daha sonra böyle çok az az aldım. Çok almadım zaten şey olmuyor diye. Orada da alınıyor da yine. Kırmızı toz biber aldım. Tatlı toz biber. Sonra böyle az bir şey köri aldım. Nane aldım. Daha sonra şu beyaz leblebiden aldım. Bunun adı ne bilmiyorum. Neymiş bu? Fıstık topi. Bunu ben çok seviyorum. Güzel oluyor bu. Daha sonra şöyle mahlep aldım. Bu da tuzlu kurabiyelerde güzel oluyor. Bizim oradakilerde de hep çok minnacık oluyor. Onun için baktım bu da 10 lira mı neydi? Bir tane bundan aldım.
Aynen getir, o güzel oluyor çünkü. Daha sonra şöyle keş aldım. Çekirdek aldım. Bu Hak'tan mıydı burası? Neresiydi? Hak'tan da bu çekirdeğe bayılmıştık. Geçen sene açıldıydı zaten burası, değil mi? Çok olmadı açılalı. O kadar taze ki ben bundan geçen sene götürmüştüm. Yani bir aya yakın bunun içinde böyle bıraktığım halde hiçbir şekilde bozulmamıştı. Çok tazeydi hala. O yüzden şöyle birazcık daha aldım. Neredeyse yarım kilo almışım. Aynen öyle, hiçbir şey olmaz. Daha sonra şöyle krema aldık bu akşamki yemek için. Zeytin aldık. Burada da tuzlu kurabiye var. Şimdi açmıyorum bunu çünkü giderken götüreceğim. Ablama falan da veririm. Çünkü o çok seviyor. Diğer alışverişlerimiz aşağıda. Onları babam getirecek az sonra. Onun için onları şu an çekemiyorum. Şöyle annemin borcamı yoktu. Borcam aldık. Bu şekilde şöyle neydi bu kız? Ekler aldık. Ekler güzel oluyor. Ceviz Gölü'nde, Çaycuma'da. Gerçekten oranın pastaları da çok lezzetli oluyor. Evet, çok taze. Bu şekilde bu arada bunu da oradan aldım, Ceviz Gülü'nden. Buraya size adresini de yazarım. Burada olanlar zaten biliyordur kesinlikle. Bu şekilde bakalım. Şimdi biz bunları bir kaldıralım. Ondan sonra yavaş yavaş yemek hazırlıklarına girişelim. Evet, ben şimdi şöyle Auflauf'un yani patatesli gratenin sosunu hazırlıyorum. Şöyle 2 paket kremamı koyuyorum. Tabii biz normalde şimdi bunlara şey yapıyoruz. Hazır graten tozları atıyoruz ama burada şimdi öyle bulamadığım için kendim baharatlayacağım. Öyle de gayet de oluyor yani. İlla ona gerekmiyor. Şöyle 2 paket kremamı koydum. Evet, şöyle şimdi tuz, pul biber, sebze çeşnisi koydum ve bunu böyle güzelce ne karıştırıyorum. Bu sosumuz da bu şekilde yeterli olacak. Bunu yemeğin üzerine dökeceğiz. Üzerine de kaşarını koyup ondan sonra fırında pişireceğiz. Şöyle brokolilerimi haşladım. Çok fazla haşlamadım. Böyle ezilmesinler diye. Şimdi 1-2 dakika şu patates daha haşlansın. Ondan sonra ilk patatesimi koyacağım. Ondan sonra brokoliyi üzerine koyup sosunu döküp o yemeğimiz de hazır olmuş olacak. Tavuklarımız vardı, bagetler. Onları da göstereyim hemen.
Onu da bir güzel baharatladım ben. Şöyle buzdolabına koydum birazcık şey yapsın, içine çeksin diye. Kajun baharatı, tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber falan koydum. Bunu da şimdi buzdolabında güzelce ne dinlendiriyoruz. Hoppa. Patatesleri artık çıkarabiliriz bence. Bu bu kadar yeterli olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yapalım. Evet. Ocağın altını kapatayım. Şimdi şu patateslerimizi şöyle güzelce ne düzelim. Evet. Şimdi üzerine de brokolilerimizi atıyoruz. Ve alın size bir kap yemek, yani bir fırın yemeği olmuş oldu. Şöyle kenara alayım. Şimdi üzerine de sosumuzu dökelim. Şöyle bir sosun tadına bakayım ben. Güzel. Gayet iyi olmuş. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben evleri falan süpürdüm. Tuvaletleri falan sildim. Şöyle bakın, patates graten bu şekilde. Bunu şimdi fırına süreceğim. Şurada şöyle açayım biraz dur. Bayağı bir buharlandı.
Buharlandı.
Burada pişiyor. Ondan sonracığıma şimdi şurada pilav yapacağım. Bunu ben şey yapmıştım. Güzelce sıcak suyun içinde beklettim hafif tuzla birlikte. Onu şimdi yapacağım. Şuraya hemen annem tavuk suyu çorbası yaptı. Onu da bir taraftan kaynatıyoruz. Bu şekilde bakalım yemeklerimiz hazır. Masamızı da dizdim ben şöyle, onu da bir göstereyim. Masamızı da bu şekilde dizdik. Bir tek yemeklerimiz falan gelecek. Annem şimdi pazar arabasını boşaltıyor. Kıyafet alışverişi yaptık bayağı bir pazardan. Onları da sizlere şimdi gösteririz. Ama ilk önce şu çorbayı yapayım. Bir de pirinç pilavın altını açayım artık yavaştan.
Boşalt sanıyorum abla.
Tamam.
Sonra oraya koyuver.
Tamam. Şimdi koy arkadaşlar. Şöyle sizlere aldıklarımı göstereyim. Burada ne almışım? Şöyle bir leggings aldım siyah. Elbiselerin altına giyebilmem için. Daha sonra şöyle şal aldım. İstanbul'dan da almıştım ama onları çekmedim. Daha sonra şöyle bone aldım. Bakın iki tane kırlent aldım evim için. Oturma odası için. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Bunun aynısından bir tane daha aldım. İki tane yaptım. Daha sonra şöyle masanın üstüne runner aldım.
Bu da çok hoşuma gitti. İki masanın da hem yemek masası hem orta masaya kullanırım diye bunları aldım. Daha sonra şöyle iki tane kepçe aldım. Bir orta, bir büyük. Yok, bir küçük bir orta boy. Burada hediyelik şallarım var arkadaşlarıma. Daha sonra şunu da anneme aldım. Yani ona seç dedim. O da bu rengi seçti. Eşarbın yani tülbent. Çok güzel. Onu da inşallah güle güle kullanırsın anacığım. Şöyle küçük bir çanta aldım. Benim olmazsa olmazım. Çok seviyorum. Şunlar annemin kazakları. Şurada iki tane pijama. Bunu <laughs> aldım. Çok seviyorum. Bakın limonlu. Ben yapacaktım anne.
Tamam yapacağım.
Bir tane de şöyle kirazlı. Daha sonra şöyle günlük evlerde de giymek için kazaklar aldım. Şu şekilde 3 tane rengini. Bu şekilde yani aldıklarım arkadaşlar. Bunları şimdi kaldıralım. Çünkü yemek kokacaklar. Şöyle bir taraftan da pirincimizi yapıyoruz.
Bir yandan videoya bakıyoruz, bir yandan video çekiliyor.
Evet. Aynen biz yemeklerimizi sen orada yoğurt almaya giderken <laughs> açmış şeyini, ceketini.
Etin nerede? Orası neresi Özge? Ha tamam, yoğurt almaya gittiğimde. Tamam. Eteğimi açtım, armut bekliyorum
Özge, onlar
Evet.
orada.
sana bakmayın onlar de.
Biz bir taraftan beri videoya bakıyoruz.
Özge aynen.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi? Ma aile beni izliyorlar.
Ben Ben tiramisu'yu alırken yerken.
Evet.
Diyorum ki Halime az geliyorum, seni kucaklamaya yolda gülüyorum gülüyorum diye YouTube'da baktım da ya.
YouTube'da baktım diyor.
Az diye gülüyorum, benden konuşuyorum.
Biz yemeklerimizi yedik. Şimdi şöyle çerez masasını yaptık, koyduk. Şöyle tatlımızı da koyduk. Gelirken İsmail abigil ekler almışlar.
Ekler.
Biz çok severiz ekleri bu arada. Çok mutlu olduk.
Afiyet olsun canım benim.
Kesenize bereket.
Yaz tiramisu harika.
Afiyet olsun.
Evet, beğendin değil
Çok
Bayıldım.
mi?
Valla bayıldım.
beğendiler. Menümü de çok beğendiler bugün.
Vallahi arkanı götürebilirsiniz, onu kimse yemez.
<laughs> Evet götürebilir.
Ama götürün gerçekten aynen.
Yersiniz yersiniz.
Bizde çünkü yenmez.
Kim yiyecek?
Yersiniz.
Yarın zaten yokuz.
Biz de izindeyiz aslında çaktırmadan.
Pazarda gidiyorum. Bir şey olmaz.
Ben de aynısını, ben herkese
Annem gilde.
Bizim gezi pazar başlıyor.
dikkat edeceğim.
Ha?
Gerçekten bu
Özge gidince.
Ha, Özge gidince değil mi?
ara biraz dengesiz bir yeme şeyim oldu.
Hmm. Ama tatile gelince hep öyle olur halacığım ya.
Aslında yedim. Ay, olmasa da
Yani
Evet.
aslında üzüldüm.
Olmasın, olmasın.
izindesin sen.
Neyse sevgili arkadaşlar, sevgili kızımın sevgili takipçileri.
Biraz <laughs>
<laughs> Allah konuşuyor.
Biz bugün pazarlara gittik, dolaştık, bayağı bir dolaştık ama.
Almanya'da buldum ekleri.
Pazarda bayağı bir
Araya araya.
Vallahi ay pardon
Markette.
alışverişte şuydu buydu, çarşıyı da gezdik.
enişteciğim, yok muydu oradakiler?
Ben çarşıyı falan çektim mi?
Şeyde
çektim. Hepsini
Çektik bayağı
pastacılarda yok.
çektim bugün.
uzun kaldık
Yok, yok öyle bir şey.
Bugün bayağı uzun bir vlog
yani.
Eklerin Almancasına
oldu.
Naciye ya burası.
baktım.
Ne demek?
Naciye gittik ya.
İsmini.
O da ekler.
Sonracığıma sağ olsun abimin
Ekler.
Bir tek harf değişikliği var.
geliniyle abimin hanımı geldiler. Ailecek sağ olsunlar.
Oğlu da geldi.
Oğlu yani
<laughs> Oğlu da geldi.
Özge sordum.
beraber geldiler.
<laughs> Onu saymadık.
Gelsin. Onları gelecekleri için güzel yemekler hazırladı bu akşam.
Özge var dedi marketlerde. Gittim aradım buldum.
Birlikte yedik içtik.
Böyle büyük yok ama.
Şimdi de çay sohbetindeyiz.
Küçük küçük böyle.
Çay muhabbeti.
Niye çekiyorsun?
Allah razı olsun geldikleri için ayaklarına sağlık.
Ya onu diyor ya.
Özge dedi ki anne gitmeden görmem lazım dedi.
Evet.
Ayten var.
İsmail abiyle Nuray ablam
Canım.
Canım benim.
dedi. Nuray
Oo.
Biz arkada sarılıyoruz.
dedi.
Ben Özgür'ü çok
Ayten'i gördük
<laughs> Ben de çok
seviyorum.
İstanbul'da ama olsun o da gelmiş sağ
seviyorum seni.
Vallahi öyle.
olsun. Allah razı olsun.
<laughs>
Böyle oturuyoruz yani. Bu sohbet, muhabbet güzel gidiyor elhamdülillah.
Aynen.
Böyle yani.
Naciye var.
Evet arkadaşlar, saat şu an 1:30. Şurada da görebiliyorsunuz. Vallahi İsmail abi gittiğinde saat 12 idi. Ondan sonra makine bitsin etsin derken bayağı birazcık bekledim. Sonra güzelce bütün mutfaktaki bulaşıkları makineye boşalttım. Yenilerini koydum. Yine bir makine çıktıydı. Şimdi onu da çalıştırdım. Elimde yıkayacaklarımı yıkadım, oraya koydum. Şurada da çöpümüz var. Onu da yarın atarız. Buradan da sizlere artık bir kapanış yapayım. Bu vlog bayağı uzun bir vlog oldu ama olsun. Bu seferlik de böyle olmuş olsun. Umarım bu vlogumuz da hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.